Koşmak istiyorum. Sonu gelmez uçurumlara, umut saçan yarınlara, gülen çocukların mutlu masallarına koşmak istiyorum. Çok zor ama ihanetten uzak, gülen yüzlere doğru, dipsiz kuyulara değil, uçsuz bucaksız vadilere, deli taylar gibi ayak tabanlarımı parçalarcasına koşmak. Bir asır geride kalsın hüzün, göğsü delik göğün, göğsüne uzanarak koşmak. Bir başka, bambaşka diyara, gökkuşağının renklerine doğru gönlümü uyutana, adımı unutuncaya kadar, ayak tabanlarımı parçalayana kadar koşmak. Yağmura kafa tutar gibi, Azrail'e çelme takar gibi, kaybettiğim kendimi arar gibi koşmak. Karanlıklara bulanmış günahları aydınlatırcasına, yetim bir çocuğun saçlarını okşayıp yanağından öperek, ağlayan anaların gözyaşlarını silercesine koşmak istiyorum. Tüm aşağılık duyguları yok edip barışa umut olabilmek adına deli taylan gibi koşmak, yoksula zenginlik, dinsize iman, yetime şefkat olmak, muhtaca el uzatarak ciğerlerim parçalarcasına koşmak istiyorum. Koşmak.